Rapper. Merhaba hoş bulduk. Gördüğünüz gibi Granny ama bir. Bir, bir. Bir. Neyse son ses. Güvenmiyorsunuz artık. Tu size. Abi. Onun sikeyim korktum. Oğlum eskisi gibi kötü lan. Kötü değil, eskisi gibi çok, eskisi daha iyiydi oğlum ya. Eskiden oğlum bir grafiği vardı, bir grafiği vardı. Üf. Tabii şş, gördüğünüz gibi. Neyse hard tabii ki de hard. Difficulty. Extreme hard yapak oğlum ya. Luffy. Şöyle dursun da eğilmeye yere gidelim. Bir dakika giriş amına koyayım. Kardeşim nasıl lan? Şöyle yapayım. Dank. Normalde neredesin? <laughs> Normalde acı tatlı ekşi slime. Oğlum hep slime gidiyor ya aklıma. Öyle challenge yapacaktık. Aklımız bozdu. Veya bir arkadaşıyla konuşup biz de onunkini bozduk. İntikam acı ve tatlıdır. Benim paramı alan bir tane çocuk vardı. Bak anlatıyorum. Benim paramı alan bir tane çocuk vardı oğlum. He, tamam. Benim paramı alan bir tane çocuk vardı. Ona olayı anlatıyorum. Ben ona ölümlü düğün ismini veriyorum. Aha gün bir. Neyse bir çıkartayım oğlum son ses. Bir de çok iyi bu orijinal. Ama siz dız diyor. <coughs> Anlatıyorum. O sırada oynayayım. Bir gün ben Ahmet diye arkadaşım var. En sevdiğim arkadaşlarımdan birisi. Oğlum çok büyük F P S lan. Neyse. Gittim ben onun evine. Tabii ki de şey dedi. Annesi izin vermedi. Dedi ki gelemez, bir yere gideceğiz. Yalan mı sah mı bilmiyorum da. Bence ya, gerçek. Oğlum şundan uzak dur. Neyse. Ondan sonra oğlum direkt ağzına girdim. Ondan sonra gittim işte. Sonra da abi gelmezsin değil mi sen?
Abi, abi bokunu yiyeyim abi. Ondan sonra gittim, düğün vardı, sesini görmedin. Sıçarım ağzına görürsen. Ondan sonra düğün vardı. Düğün ben de ee, senin sikeyim. Ondan sonra bak ben bir zarf yakalamışım. Üf. Ama ne güzel. Şerefsiz amına kodumun puştu. Ama ne güzel bir zarf. Eminim onun içinde para olacağı. Ondan sonra geldi çocuk, benim hakkım dedi ya la. Tuttu arkamdan. Tabii onun elinde bir tane poşet vardı. O zamanlarda e, sonbahara yaklaşıyorduk. Ondan sonra abisini çağırdı, elinden alamadı tek başına. Abisini çağırdı. Geçen abisini kıstırdım bir yerde. Sonra bayağı bir tane büyük kişi vardı. Oğlum siktir git amına koyayım ya. Neyse. Bayağı böyle yirmi yirmi beş yaşında kişiler vardı. Döver dedim, beni öldürür dedim. Ondan sonra gidecektim, onu öldürecektim. Yanıma mınçıkalarımı aldım falan. Sikeyim piç. Ondan koyayım, koyayım. Ondan sonra işte gittim bayağı, ondan sonra cam şişeler var. altı tane gazoz. altı tane gazoz almıştım. üç bana üç arkadaşıma diye. Ondan sonra onları içtim, kırdım. Tam gidecektim yanına, yoktu pezevengin çocuğu. Gitmiş, kaybolmuştu. Ondan sonra ben de bıraktım. Abi. Abi. Ananı ananı sikeyim. Abi bokunu. E işte öyle. İntikamımı almak, intikamımı alacağım ben. Ananı. Batarya. Ben onların intikamımı alacağım. Okulda intikamımı alacağım da bir türlü gidemiyorum. Abi bokunu yiyeyim abi. Çamurla. O siktir.
Ondan sonra işte intikamımı alacağım ama ben. Ne olursa olsun, isterse on beş yıl geçsin, isterse yirmi yıl geçsin, ölmeden intikamımı alacağım. Ağzını sikeyim. Oğlum kendisi düşürüyor, mal mıdır nedir lan bu? Ölmüş. Eee. Çocuğa. Anlamındayım. Şöyle dur lan biraz daha. Ya oğlum. Biraz küçülteyim. Göt. Bak Granny ben olacağım şimdi. Nereye? Nereye göt olan çocuğu? Şurada dursam iyi olur. Sikik piç, ben oradan inecektim. Bak şimdi ne yapacağım. Onu sikeyim. Bakın iyiyim abi. Oğlum yedi dakika olmuş lan, ne ara. Brawl Stars. Gerçekten video çekince hızlanıyor, yemin ediyorum ha. Çünkü kilitli. Bakın onu nasıl şey yapacağım. Bak. Baga sokacağım onu. Bak şimdi. Allahu Ekber. Ulan baga sokacaktım. Şerefsiz Kevin'in. Abi geçmiş olsun, kim ölüyor? Ambulans geliyor. Reklamın tamamına. Lan geldim. Reklam çıkınca oğlum görüntüyü ayarlayamıyorum ya ben. Ayarlamıyorum işte. Reklam çıkınca direkt reklamın görüntüsünü alıyor şerefsiz YouTube. Gel lan senin ananı avradını götten bastırıp alttan götünü. Ananı sikeyim. Abi bokunu yiyeyim abi. Abi gel abi. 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 Bok gördün. Gülme. Sikik.
Oğlum ya, yanlışlıkla durdurmuşum lan. Altıma sıçtım. Götün çocuğu. İçimden biz... Gel lan buradayım, hayırdır oğlum. Abi. Hı, gel. Şimdi seni oynatmaz mıyım ben? Allah'ım bunu koydum çocuğu. Abi bugün demeye kalmadı. Pıçık vurdu. Ne öldük ya. Bundan sonra bir bok bulamadık da. Kendimi yok şu anda. He? Hadi lan. Abi bokunu neredeyim abi? Görmedim. Vurdu görmüş piç. Ayağım. Bozars. Evet, müzik kitledi son da son gün. Ölüm günü. Acaba ses kayması olur mu lan bende? Lan. Oğlum öldür de kurtulak ya. Bak nasıl gelecek şimdi şerefsiz. O siktir. Abi sen niye oradan gittin? Gülme piç. Gördün çok hızlı. Abi sen arabayı. Abi. Ben öldüremezsin. Abi. Abi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bay bay.